Merhabalar Tuğba Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Özel Naz Akademi olarak burada verilen hizmetlere, sektöre olan katkılarınıza, tercih edilme sebeplerinize değinmeden önce Tuğba Budak kimdir değerli izleyicilerimize sizleri yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki zevkle, keyifle anlatayım.
Buyurun.
Ben Tuğba Budak. Harran Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Pedagojik formasyonumu yine Harran Üniversitesi'nden aldım. Yaklaşık 10 yıldır eğitim sektörünün içerisindeyim.
Evet.
Ve mutlu, mesut, güzel bir şekilde eğitim dönemlerimi geçirerek bir sürü öğrencinin kalbine dokunarak bu ana kadar geldik.
Çok güzel. Ve kendiniz açtınız yerinizi, kurumunuzu, kurucu müdür olarak burada hizmet veriyorsunuz.
Kesinlikle, evet. Evet.
Ankara'nın neresindeyiz lokasyon olarak? Naz Akademi Kişisel Gelişim Kursu nerede?
Naz Akademi Kişisel Gelişim Kursu Etimesgut Bağlıca ilçesine bağlı Ulupınar Caddesi'nde böyle küçük butik bir yer.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Biraz da fiziksel yapısından bahsedelim kurumumuzun.
Tabii ki fiziksel yapı olarak bizim şu an 5 tane sınıfımız var. Biz butik bir işletmeyiz.
Hı hı.
5 sınıfımız var. Yaklaşık 60 kontenjanla, aynı anda 60 kontenjanla çalışıyoruz. Bu demek değil ki tabii ki hani öğlen 60, akşam 60 şeklinde alabiliyoruz.
Hı hı.
Yani tek 60 kontenjan aynı anda bulunacak öğrenci sayısı olarak bahsedebilirim. Onun dışında kurumumuzda fiziksel etkinliklerimizin olduğu yerler, öğrencilerimizin oturarak ders çalışacağı yerler, güzel bir terasımız, güzel bir bahçemiz, yani bütün koşulları, derslerin güzel çalışmalarını sağlayacak şekilde ayarlanmış bir ortam var.
Hı hı. Çok güzel. Hem öğren hem eğlen sloganınızla bir sunum yapmışsınız. Buradaki eğitim sisteminden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle kendi dersim adına konuşmak istiyorum. Matematik dersi. Matematik dersi birçok öğrencinin korkulu rüyası haline geldi. Biz matematik yapamıyoruz, matematiği sevmiyoruz.
Hı hı.
Hayır, böyle bir şey yok. Bir şeyi önce severek başlatacaksınız, ondan sonra öğretmeye geçeceksiniz.
Evet.
Önce biz işimizi, bütün derslerimize, bütün kadromuzla, bütün öğretmenlerimizin tek amacı önce derslerini sevdirip sonra öğretmek.
Aynen öyle. Evet.
Çünkü ne olursa olsun, karşınızdaki yaş grubu kaç olursa olsun ister istemez ön yargıyla ve öğrenci statüsünde geliyor size.
Hı hı.
Önce biz bunu kırıyoruz. Diyoruz ki siz burada öğrencisiniz, evet bir şeyler öğrenmek için geldiniz ama eğitim gönüllüsüsünüz siz. Bunu söylüyoruz.
Aynen öyle. Hı hı.
Akabinde de diyoruz ki gel bu işi beraber sevelim. Önce bir aile olalım. Ondan sonra ailemizi daha nasıl büyütürüz, nasıl katkı yaparız buna bakalım.
Çok güzel düşünmüşsünüz. Şimdi burada bir kadromuz var. Kendi branşlarında özel eğitimler almışlar.
Tabii ki.
Profesyonel hizmetler veriyorlar.
Kadro sayımızdan bahsedebilir miyiz biraz?
Kadro sayımız zaten branşlara göre her derslerimizin öğretmeni mevcut. Yani tarih öğretmenimiz, sosyal bilgiler öğretmenimiz, coğrafya öğretmenimiz.
Hı hı.
Biz burada 15 kişilik bir kadroyla aslında işbaşı yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü etüt öğretmenlerimiz de var ama bizim sistemimiz genelde şu: derse giren hoca etüt dersine de girsin.
Ha, çok güzel, evet.
Çünkü şöyle bir sıkıntı oluyor. Etüt dersine başka bir hocayla devam ettirdiğiniz zaman karşıdaki öğrencinin eksiğini bilmesi çok mümkün değil.
Evet, çünkü öğrencileri birebir takip ediyor.
Kesinlikle.
Evet, doğru. Peki çalışma saatlerimiz nedir gün içinde?
Çalışma saatlerimiz sabah saat 9'da başlıyoruz. Akşam 10'a kadar buradayız. Evde çalışmayın, alın defterinizi, kitabınızı, gelin burada beraber çalışalım diyoruz.
Çok güzel. Peki Tuğba Hanım, ileriye yönelik plan ve projelerinizden biraz bahsedelim. Bundan sonraki aşamalarda neler planlıyorsunuz?
Öncelikle biz bu kurumu oturtup çok güzel bir şekilde canlandırıp daha sonra Naz Akademi Anaokulu İlkokulu, Naz Akademi Ortaokulu, Naz Akademi Liseleri, hatta Naz Akademi Üniversitesi'ne kadar giderse çok mutlu oluruz.
Hı hı.
Yani ileriye dönük planlarımız bu şekilde ama kademe kademe gitmeyi planlıyoruz tabii ki.
Evet, biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. Her şey istediğiniz gibi olsun.
İnşallah.
Şimdi sizin gibi eğitim kurumları mutlaka ki var. Günümüzde çok da fazla.
Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran özellikler nelerdir? Tercih edilme sebepleriniz?
Bizi ilk başta tercih etme sebepleri şu olmalı. Önce kuruma gidiyorsunuz, kurucu müdürüyle tanışıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Eğitim kökenli mi değil mi ona bakmanızı rica ediyoruz.
Evet.
Yani bu bizim için geçerli birçok kurum olabilir. Bizler eğitim kökenliyiz. Bu işin içinde yetiştik. Bu işin mutfağından geliyoruz ve çok iyi yemekler yapmaya hazırız diyoruz.
Hı hı. Evet. Her yaşta, her gruba bir araya gelelim, oturalım, konuşalım. Ezber değil, mantığı kavrayalım diyoruz.
Kesinlikle.
Evet. Tuğba Hanım, Özel Naz Akademi Eğitim Kurumu olarak sizlerden bugüne kadar eğitim almış, hizmet almış birçok öğrencileriniz bulunmakta. Onlara buradan bir teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Tabii ki. Bizimle çalışan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Naz Akademi farkı ile henüz bizimle tanışmamış olan sevgili öğrencilerimizi buraya davet ediyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkürler.
Tuğba Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Mantığı öğren, kısa yollarla taçlandır diyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Şansınız, rızkınız bol olsun diyoruz.
Teşekkürler.